Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, lütfen bir hemen.
Tekrar açın süreyi lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 4. Murat döneminde Koçi Bey, 4. Murat'a şöyle bir şey söylüyor Risalesinde. Rüşvet herhangi bir devlette meydana çıkar, aşikar olursa o devlet harap olur, yıkılır, tarihi ters döner. Yıl 2002. Adalet ve Kalkınma Partisi seçimlere giderken 3Y diye tanımladığı yolsuzluk olmayacak, yasak olmayacak, yoksulluk olmayacak. Yıl 2022. TÜGVA'nın kongresinde Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı konuşuyor. 20 yıl geçmiş ve ne diyor? Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı, yoksulluğun olmayacağı bir ülkeyi hallederiz. Şu an itibariyle bunun hazırlığı içerisindeyiz. Eşvakt 20 yıldır ne yapıyordunuz? 20 yıldır bitirdiniz, tükettiniz ve yolsuzluğu yola dönüştürdünüz. Yolsuzluk yola dönüştü. Neden? Ya şimdi bakıyorsunuz uluslararası kurumlara, Uluslararası Şeffaflık Örgütü diyor ki Türkiye giderek yolsuzlukta birinci sıraya yükseliyor. Neden? Türkiye giderek artık demokrasiden, insan haklarından uzaklaştıkça, krizi arttıkça yolsuzluğu artıyor. Ve peki herhangi bir soruşturma var mı? Yok. Bir diğeri gri liste denilen, teröre destek olan ülkeler denilen listede, kara parada Türkiye listeden çıkamıyor. Neden? Rüşvet, yolsuzluk ve bu tür pis işlerin tümüyle uygulandığı için. Türkiye giderek sıralaması onar onar düşüyor şeffaflık endeksine göre, tümüyle yolsuzlukla baş başa kaldığı için. Peki siyasetçilere güven nasıl? Ya 10 bin dolarla ilgili soru soruldu. Bakan dedi isim vereceğim. Hala vermedi. Normalde sizlerin bu konuda bir çaba harcamanız lazımdı. Ruhsar Pekcan döneminde bakan koltuğunda oturuyordu. Açığa çıktı eşiyle yaptığı tezgah, bir tane soruşturma açmadınız. Nasıl ki işkenceyle ilgili cezasızlık muamelesi yapıyorsanız sizlerle ilgili herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Ya milletvekilinin eşi, yakını, kardeşi, eski sermaye piyasası kurulu başkanı 150 milyon dolara yat kiralamışlar. Nedense yerli milli diyorsunuz. Rüşvete gelince hepsi dolar. Hepsi dolar ve milyonlarla ifade edilen. Bir diğeri, ya geldiğiniz aşamada siz rüşveti bir tezgaha dönüştürmüşsünüz. Bir de yaptığınız nedir? Rüşveti araştırmak, rüşveti haber yapmak, rüşveti medyada paylaşmak yasak. Ve en çok engel çıkarttığınız Google'a girdiğinizde bir AKP'li üyeyle yolsuzluk sorduğunuzda çıkmıyor. Bir diğer yolsuzluk örneği size söyleyeyim. Kayyumlar. Kayyumlar artık kayyum dediğinizde Batman'da, Hakkari'de, Mardin'de, Diyarbakır'da kayyum dediğinizde yolsuzluk akla geliyor.
Tamamlayın sözlerinizi.
Nasıl ispatlı? Sayıştay bu ne bunun raporlara çıkarttı. Siz Mardin kayyumu dediğinizde ya Ahmet Türk devletinde para vardı. Ahmet Türk ikinci kez gittiğinde oturduğunda maaş ödeyecek para yoktu. Mardin kayyumunun yaptığı yolsuzluklar artık ortada. Diyarbakır'da baklavası, fıstığı, kayyumu, şatafatıyla beraber bir üstüne dönüştürdünüz. Şimdi Yüksekova Belediyesi. Yüksekova Belediyesi normalde aylık geliri 4 milyon, İller Bankası'ndan 608 milyon borç alıyor. Diyor ki nüfusumuz 500 bin, ayda 5 milyon gelirimiz var sudan. Ya ayıp şerme, bu kadar da atılır mı? Bu kadar da üfürülür mü? Cizre'de 3 kayyum değişmiş, 3 kayyum değişmiş. 3 kayyumla beraber 73 milyon yolsuzluk var. Bir köprüye 6 ayak yapamıyorsunuz. Ya bu ayak ayak değil, gidiştir. Ama asıl bilinmesi gereken şudur. Çözüm meselesinde yolsuzluk yoktu. Barış meselesinde yolsuzluk yoktur. Diyalog meselesinde yolsuzluk yoktur.